Trabzon'da hangi ismi belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
AK Parti'nin dışında dediği gibi kim olursa olsun. Kim olursa olsun değil de işte CHP'den olsun.
Şimdiki belediye başkanı görmek isterim. Çünkü adam çok güzel, çok iyi, çok az çalıştı. Bundan iyisi olmaz. Trabzon'un şu sahili nedir Kanita'dan değil Akçabat'a kadar neler etti. O değirmenleri görüyor musun? Oralarda hep yıktı yıktı. Orada akıllı kavşaklar bilmem ne daha ne yapacak ya.
Başkanımız iyidir yani amirlerimiz iyidir. Her yerde hizmetleri vardır. Vatandaşımıza el uzattılar o deprem bölgesine. Hepsine faydalı oldu memur, amir. Hepsine teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Yani şu an mevcut başkan dahil mi?
Evet.
Tekrarını görmek isterim.
O konuda hiçbir fikrim yok.
Kim iyiyse olsun artık. Belediye başkanlarını tanımıyoruz ki şimdi. O kadar memnun değiliz. Daha iyisini görmek isteriz.
Benden belediye başkanı olmaz mı? Zorluğundan daha zorluyum yani. Buradan selam söyleyin Zorluoğlu'na.
Şu andaki başkanı görmek isterik. Bu rakipleri kim bilmiyoruz ki. Belki de daha değerlisi gelir ama şu anda en değerli o.
Murat Zorlu'nu görmek istiyorum. Çünkü şu ana kadar yaptığı hizmetler güzel.
Yine Murat Zorlu'nun gelmesini gönülden isterim yani.
AK Parti olmasın da sokak serserisi olsun. Yani açıktan oy veririm, çulun arkasında daha oy vermem. Kabul ederseler beni açıktan oy vereceğim, kabul etmeseler vermem yani.